Evet arkadaşlar merhaba. Konumuz düzlemsel şekillerin çevre uzunlukları. Lütfen ilgili kitabınızda 243. sayfayı açın A1 matematikten. Açtıktan sonra devam edelim. Arkadaşlar, bir şeklin çevresi. Daha önce üçgen, kare ve dikdörtgende bunu anlatmıştık. Yine de burada farklı düzlemsel şekilleri de anlatalım. Karenin çevresi dediğimizde daha önceki derslerimizde soru çözerken de aynı konuyu işlemiş ve tekrar etmiştik. Etrafından dolaştığımızda, bir şeklin etrafından dolaştığımızda oluşan dış kısmına biz çevre diyoruz. Bakalım önümüze bu şekilde bir düzlemsel şekil çıkarsa bunu nasıl ölçeceğiz? Şimdi arkadaşlar, kareli kağıtta iki kareyi bir birim kabul ettiğimizde şeklin çevresi 18 birimdir. Yani bunu biz burada aslında bir kareli kağıt görmeliydik ama kitabımızda şu an öyle bir kareli kağıt göstermiyor arkadaşlar. Ama bize şöyle bir şey yapmış. Hemen şurada ben çizmeye çalışayım sizin için. Evet. Evet. Şöyle bir kareli kağıt. Evet, ufak tefek aksak yerler var. Her iki kare arkadaşlar, her iki kare bakın burada 1 santim olarak ifade edilmiş. Bakın her iki kare, şuradaki iki kare, buradaki iki kare, buradaki iki kare, buradaki iki kare 1 santim olarak ifade edilmiş. Dolayısıyla arkadaşlar bakın benim çevrem, şeklimin çevresi 1 santim, 1 santim, 1 santim, 1 ve 1 santim, yani burası 2 santim, 1, 1, 2, 3, 1, 2 ve 2. Bunları topladığımızda da zaten 18 birim ediyor. Bakın başladığım yere kadar, başlangıç noktamdan şeklin bütün çevresini dolaştıktan sonra tekrar başlangıç noktama kadar geliyorum ve kaç birim kare olduğunu sayarak çevresini buluyorum arkadaşlar. Şimdi bakın burada kareli kağıdım çok net bir şekilde görülüyor artık. Her iki kare, bakın her iki kare 1 santim arkadaşlar. Buraya bu şekilde bir not düşebilirsiniz. Yani şöyle sizi yanıltmaması için 1, 1, 1. Her iki kare bakın. Her iki kare 1 santim. Bakalım 2 kare 1 santim. Yine 2 kare gitmiş 1, 2 gitmiş 1, 2 gitmiş 1, 1, 1, 1. Bakın her iki kareye bir gelecek şekilde işaretliyorum arkadaşlar. Daha sonra sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11 ve 12 santimetredir arkadaşlar bu şeklin çevresi. Başka bir şekil üzerinden bakalım. Yine 2 kareye 1 santim olarak 1 santimetre olarak yapalım. 1, 1, 1, 1. Bakın burası ve burası. Şu ikisi 1. Şu ikisi 1. Daha sonra bakın burası bir kare gitmiş. Bir kare de burası gitmiş. Burası 1. Daha sonra burası ve şu yan tarafı. Bakın bir buradan bir buradan gittiği için 1. Sonra burası 1. Bakın burası şuradan ve buradan gitmiş arkadaşlar. Şurası toplam 1. Burası buradan ve buradan gitmiş. O yüzden burası 1. Burası da buradan ve buradan gitmiş 1. Bir de buradan gitmiş 1. 2 2 çizerek gidin arkadaşlar. En kolay yolu bu. Sonuç olarak kafanız karışabilir. Ama 2 2 çizerek gittiğinizde hiçbir problem kalmayacaktır. Sizin için tekrar çizeyim ben. Bakın arkadaşlar ikişer ikişer gittiğimde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. 13 tane iki kare gittim arkadaşlar. Bunun da çevresi 13'tür. Hemen şuna bakalım. Yine ikişer ikişer gidelim.
Bu sefer çizme şeklimizi biraz değiştirelim arkadaşlar. Kalem boyutumuzu da büyütelim. Evet. Bakın iki tane gittim. 1, 2, 3, şöyle ve şöyle yapalım. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 ve 21. Son olarak 22. 22 tane 2 birim gittim arkadaşlar. Bunun cevabı da çevresi 22'dir. Devam edelim. Karenin çevresi. Arkadaşlar kareye şunu söylemiştik. Karenin bir kenarı, her bir kenarı birbiriyle aynıdır demiştik. Bu, bu, bu ve bu. Her bir kenarı birbiriyle aynıdır demiştik arkadaşlar. O yüzden karenin çevresini bulmak için bir kenarını bilmemiz yeterlidir. Bakın bunun mesela kenar uzunluğu 5 santimmiş. Burayı bu kitapta arkadaşlar, yani en azından buradakinde, elinizdeki kitapta nasıl bilmiyorum ama sayısal olarak bir yanlışlık var. Bakın burada 5 santimetre demiş. Ama aşağıda 6 santimetre olarak almış. Biz bunu görmeyelim. Şu çözümü görmeyelim. Soruda verdiği kısmıyla görelim arkadaşlar. 5, 5, 5 ve 5. 4 çarpı 5 20 santimetredir bizim bu karemizin çevresi arkadaşlar. Peki buraya bakalım. Karenin çevresi 40 santimetre. Bu sefer bakın neresi? Karenin bütün kenarları, yani 4 eşit kenarı 40'mış. O zaman 40'ı 4'e bölüyoruz. 40 bölü 4. O da arkadaşlar her bir kenar için 10 santimetre yapar. Karenin bir kenarını bildiğimizde 4 ile çarpıyoruz. Çevresini bildiğimizde 4'e bölüyoruz arkadaşlar. Bu da ufak bir kısa yol. Yandaki örneğimize dikkatli bakalım. ABCD karesinde bakın. ABCD büyük olan kısımda işaretleyelim. A, B, C, D karesinde E ve G noktaları kenarların orta noktalarıymış arkadaşlar. Bakın orta. Burası orta noktaymış. Tam ortasıymış bunun. Burası da bunun tam ortasıymış. Ve bunların birleşimiyle aşağıda ufak bir kare daha oluşmuş. Neden? Orta noktası ya arkadaşlar, bakın bunun yarısı bunun da yarısıdır. Bununla bu eşitse bununla da bu eşittir. O zaman içeride ufacık bir kare daha oluşmuştur. E, F, G, D bakın E, F, G, D ufak karemin çevresi 60 santimetre. Çevresi. O zaman ben 60'ı 4'e bölüyorum arkadaşlar. 60 bölü 4 15 eder. Benim küçük karemin her bir kenarı 15'miş bakın. 15 ve 15. Şimdi bir şey hatırlayalım lütfen. Burası bütün kenarın yarısıydı. Burası 15 ise burası da 15'tir. O zaman büyük karemin bir kenarı 30 olacak arkadaşlar. Dikkat. Burası 15 ise burası da büyük kenarın yarısıysa burası da 15. Dolayısıyla tamamı 30 olacak. ABCD karesinin çevresini sormuş. Bir kenarı 30 ise 30 çarpı 4 o da eşittir 120 ediyor ki burada da vermiş arkadaşlar. Bakalım herhangi bir soruyu örnek olarak çözelim arkadaşlar. Eş karelerden oluşan yukarıdaki şekilde çevre, bakın bu çevre demek Ç, çevre MLBA, MLBA. Hemen onun söylediği yeri ben kırmızıyla işaretliyorum. Yani buradaki küçük karenin çevresi 40 santimetre ise çevre GFAM, GFAM. Onu da hemen çevre GFAM. Yani şu büyük dikdörtgenin çevresinden çevre HEBL, HEBL'yi çıkartıyor arkadaşlar. Durun şunu farklı bir renk yapalım karışmasın. Bunu çıkarttığımda sonuç kaç çıkar? Şimdi aşama aşama gidelim. Şu renkler karışık olarak gösterdiği için aşama aşama gidelim. Çevre MLBA, MLBA. Şu küçüğün çevresi 40 santimmiş arkadaşlar. Bu 40 santimse 4'e böldüğümde her bir kenar 10, 10, 10 olacak değil mi? Bakın bu bir dikdörtgen. Bunların hepsi de bir kare. Bakın eş karelerden oluşan diyor. Eş kare. O zaman bunların her birinin kenarı 10, 10. Bakın burası da 10. Bunların hepsi 10.
Şimdi burada gördüğüm bütün yerler 10. Şimdi benden çevre GFAM, GFAM yani bütün çevreden, bütün şu büyük dikdörtgenin çevresini bir bulalım. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120. Bu 120 ediyor arkadaşlar. H, E, B, L. Onu da farklı bir renkle işaretleyelim hemen. H, E, B, L. Yani benden şu şeklin çevresini çıkarmamı istiyor. Eksi. Oraya bakalım. 10, 20, 30. Bakın burası da 10'du değil mi? Şu araların hepsi de 10'du. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Bunun çevresi de 80'dir. O zaman 120 eksi 80 eşittir 40'tır arkadaşlar. Evet, bu çevre problemlerini ödev olarak yapıyorsunuz yine. Takıldığınız noktaları lütfen bize dönüş yapın. Bakın burada mesela bir köşegen var. Bir açı problemi var. Bunlardan bir tanesini hemen çözelim isterseniz. AEDB karedir. Bu bir kareymiş arkadaşlar. E, D ve C noktaları. E, D ve C noktaları doğrusaldır. Yani bu doğrusalmış arkadaşlar. Bu bir kare ise o zaman burası 90 derecedir. Burası doğrusalsa o zaman bu da 90 derecedir. Dik üçgene bakın arkadaşlar. Bakın burada bir dik üçgen oluşmuş. Gördünüz mü? Bana BCD açısı 42 ise CBD açısı bakın. BCD açısı yani şurası 40 ise CBD açısı CBD ortada kalanın olduğu yerdeki açıyı ifade ederdi. Açısı kaç derecedir diyor. Bir üçgenin iç açılarının toplamı kaçtı? Hatırlayın. 180. 180. Peki 90 elimde, 40 elimde, geriye kaç kalır? 90, 40 daha 130. 180 eksi 130 50'dir arkadaşlar. Burası 50 derecedir. Evet, bu sayfada ödev. Yine alıştırma soruları devam ediyor. Ödev arkadaşlar. Şurada bir tane soru takıldı gözüme. Onu hemen çözüp ondan sonra geçelim.
Yukarıdaki şekilde ABCD kare. ABCD şu kırmızı kısım kareymiş. Ve EFG, EFG eşkenar üçgen. Bakın hepsine eşit işaret koymuş. AB uzunluğu 15'miş. AB uzunluğu 15 santimetreymiş. Üçgenin çevresi kaç santimetredir diyor. Bakın. Şimdi arkadaşlar burası 15 ise burası da 15'tir. O zaman burası da 15'tir bu bir kare ise. Burası da 15'tir. Şimdi her yer 15. Doğru mu? Şimdi bakalım. Şuradaki küçük dikdörtgene bakın arkadaşlar. Bakın burada bir dikdörtgen oluşmuş. Şimdi burası 15 ise o zaman burası da 15'tir. Peki burası nedir? Eşkenar üçgenin bir kenarıdır. Peki burası 15 ise diğer kenarlar da 15 değil midir arkadaşlar? Şu üçgenin bütün kenarları 15'miş o zaman. Bakalım üçgenin çevresi kaç santimetredir? Üçgenin 3 eşit kenarında 15'er santim olduğuna göre 15 çarpı 3 eşittir 45 santimetredir arkadaşlar. Buradan da bu şekilde bir örnek çözmüş olduk. Şimdi gelelim dikdörtgen ve çevresine. Dikdörtgenimin bir özelliği vardı arkadaşlar. Karşılıklı iki kenarı birbirine eşitti. Buradaki kısa kenar burası. Şöyle büyütelim. Karşılıklı iki kenarı birbirine eşitti. Burası uzun kenar, burası kısa kenardı. Şimdi dikdörtgenin çevresi arkadaşlar bundan iki tane, bundan iki tane, doğru mu? Bakın burayı 3 vermiş, çevresini soruyor. Burası 3 ise burası da 3'tür. Burası 5 ise burası da 5'tir. 5, 5 daha 10, 3, 3 daha 6. O da eşittir 16 eder arkadaşlar. Veya şöyle de yapabilirsiniz. İki tane kısa kenar var ya, iki tane de uzun kenar var değil mi? Ben kısa kenar ve uzun kenarı toplarım. Bakın bir kısa ve bir uzun kenarı toplarım. 8 eder. Aynısından bir tane daha var bakın. Bir uzun ve bir kısa. Aynısından bir tane daha var. O zaman iki tane bir uzun bir kısa var. 8 çarpı 2 yaparım. O da eşittir 16 eder arkadaşlar. Dikdörtgenimin uzunluğu da bu şekilde. Hemen çevre problemlerine geçelim arkadaşlar.
Çevre eşittir 30 ise önce kısa kenarların uzunluğu toplanır diyor. Bu çözüm, bununla şu an işimiz yok. Biz zaten çözümünü kendimiz yapacağız. Kısa kenarların uzunluğu 3 vermiş. Çevreye de bakın çevre uzunluğuna da 30 vermiş. Şimdi ben bununla bunu topladım, 6 etti. Bütün çevre 30'du. 30 eksi 6 24. Peki ben 24'te neyi buldum arkadaşlar? Bakın 24 iki tane uzun kenarın uzunluğu 24. İki eş uzun kenarın uzunluğu 24. İki tane kenar 24 ise biri ne eder? 24 bölü 2 12 ve 12 eder arkadaşlar. Her bir uzun kenar 12'dir. Uzun kenarın uzunluğunu soruyor bana. 12'dir. Şimdi birinci soru örnekteki soru tarzının aynısı. Şu üçüncü soruya bir bakalım mesela. Yukarıdaki dikdörtgenin çevresi 36 santimdir. Uzun kenar 12 ise hemen diğer uzun kenara da 12 yazabilirim. Şimdi bütün çevre 36 ise ben şu uzun kenarları aradan bir çekeyim. Geriye kısa kenarlar kalsın. 12 12 daha arkadaşlar 24. Bunları aradan bir çıkarmam lazım çevreden. 36 eksi 24 eşittir 12 eder. 12 nedir biliyor musunuz? 1, 2 kısa kenarın uzunluğu 12'dir arkadaşlar. 2 kısa 12 ediyorsa 1 kısa ne edecek? 12 bölü 2, o da eşittir 6 santimetre eder. Evet arkadaşlar, dikdörtgen ve çevre problemlerini de bu şekilde buradaki soruları da ödev olarak yapıyorsunuz. Şimdi şöyle bir, burada biraz daha eğlenceli bir konu var aslında. Hem kare hem dikdörtgende kullanabileceğiniz bir şey var. Aynı çevre uzunluğuna sahip farklı geometrik şekiller. Nedir bu? Şimdi 36 santimlik bir şekil düşünün. Ne olduğu önemli değil. 36 santim. Buna kare desem mesela 4'e bölmem gerekiyor değil mi? 36 bölü 4 her bir kenar uzunluğu 9 eder. Peki 36 santim uzunluğunda bir dikdörtgen dersem ne olur? O zaman 4'e bölemem çünkü bütün kenarları eşit değil. Değil mi? Ya kısa kenar ya uzun kenarı biliyor olmam gerekiyor. Biraz önceki örnekte de öyleydi zaten. 36 idi ve dikdörtgendi. Şimdi bakalım.
Arkadaşlar bana diyor ki çevre uzunlukları 16 santim olan kare ve dikdörtgen çizin. Şimdi kare çok kolay. 4 kenarı 16'ymış. 16 bölü 4. Her bir parçası bakın 4 santimmiş. 1, 2, 3, 4. Burada yine her iki kare 1 santim. Unutmayın arkadaşlar. Her iki kare 1 santim. Bakın karemi çizdim. Peki dikdörtgenimi nasıl çizeceğim? 3 santim kısa kenar. 3 santim de diğer kısa kenar etti mi size 6 santim? Uzun kenar ne olacak? 6 santimse 16'dan 6'yı çıkarttım. Geriye kaldı 10. 10 iki uzun kenarın uzunluğu. O zaman bir uzun kenar ne yapar? 5. 5 santimlik bir uzun kenar çizeceğim buraya. İşte bu. Bakın yine hatırlatıyorum. Her iki nokta arası 1 santim. Her iki nokta arası 1 santim. Burası 5, burası 5, burası 3'tür arkadaşlar. Çevre problemleri arkadaşlar, bunların çevreleri eşit olarak verecek muhtemelen. Şuradan da bir tane örnek vereyim. Bundan sonraki kısmımızı ödev olacak. Yukarıda modellenen görsellere göre uzun kenarı 8 santim. Bakın vermiş. Kısa kenarı 4 santim olan dikdörtgenle karenin çevre uzunlukları eşit. Bunun çevresiyle karenin çevresi eşitmiş arkadaşlar. Buna göre karenin bir kenar uzunluğunu bulunuz. Şimdi bunun uzun kenarı da 8, kısa kenarı da 4. 4, 4 daha 8, 8 daha 16, 8 daha 24 arkadaşlar. Bunun çevresi 24'müş. Bakın şuraya dikdörtgenin çevresi diyelim. 24. Unutmamak için. Peki karenin çevresiyle dikdörtgenin çevresi aynıymış. Çevresi 24 olan karenin bir kenarı kaçtır? 4'e bölüyorduk. 24 bölü 4 eşittir 6 santim arkadaşlar. Burası diğer matematiksel işlemlere göre çok daha eğlenceli bir konu. Yeter ki biraz daha kendinizi verin, biraz daha uğraşın. Arkadaşlar kare, dikdörtgen ve çevre problemleri 254, 255, Ve yanlış hatırlamıyorsam 256 ödeviniz. Lütfen ödevlerinizi zamanında yapın ve anlamadığınız her bir soruyu ailenizle, abinizle, ablanızla yapabiliyorsanız tabii ki yapabilirsiniz. Ama aklınıza takılan, konu olarak anlamadığınız, soru olarak anlamadığınız kısımları lütfen bize geri dönerek bildirin. Anında size geri dönüşünü yapalım. Hepinize iyi günler çocuklar.